Ufak bir taş gibi, taşın yarattığı dalgalar gibi Bursa'mıza yayılması en büyük temennimizdir. Bunun gerçekleşmesi için de başkan adaylarımızın genel kurul öncesinde ki ilk olarak ortaya çıkan tüzüğümüzün kendi adaylığı konusunda el vermediği halde mücadeleyi bırakmayıp ben bu işi yapacağım, başaracağım diye yola çıkan arkadaşımızın, sevgili başkanımızın ve de Hayrettin kardeşimizin, Emin Adanur ekibinin diyebilirim, kongre öncesi söylemlerinin hayata geçmesi, gerçekleşmesi tüm camiamızın, hatta tüm ülkemizin spor camiası olarak en büyük beklentisidir. Şayet bunlardan belirli o verilen vaatler yerine getirildiği an, inanın hem başkan ve yönetim kurulu arkadaşlarımız hem Bursa'nın çehresi değişecektir. Bu kadar ısrarlı ve iddialı yola çıktığına göre kardeşimiz, bu iddiayı ortaya koyduğuna göre bunları da gerçekleştireceğine inanıyoruz. Dolayısıyla bu genel kurulumuzun, yeni heyetimizin Bursaspor'umuza, camiamıza, şehrimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyor. Hepinize ayrı ayrı saygılarımı, teşekkürlerimi arz ediyorum.
Öncelikle Sayın Divan Kurulu Başkanım İdris Bey'e tarafımızı ve ekibimi ihya eden sözleri için çok teşekkür ediyorum. Sayın Divan Kurulu Başkanımız, Sayın Yeni Başkanımız Hayrettin Bey, Sayın Eski Başkanımız Erkan Bey, Sayın Emin Adanur ve diğer kurul üyeleri arkadaşlarımız ve değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mazbata törenimize hoş geldiniz. 5 Haziran 2021 tarihinde yapmış olduğumuz olağan seçimli genel kurulumuzda 4. sefer genel kurulda görev yapmak üzere divan başkanı olarak şahsımı ve divan heyeti olarak ekibimi önermek suretiyle teveccüh gösteren Sayın Hayrettin Başkanımıza, Sayın Erkan Başkanımıza ve gıyabında diğer başkan adayı Sayın Serdar Acar Bey'e çok teşekkür ediyorum. İdris Başkanımızın bizi tarafımızı ihya ettiği üzere daha önce yönettiğimiz kongrelerimiz gibi yine bu kongremizin de başkan adayı Sayın Serdar Acar Bey'e çok teşekkür ediyorum.
İdris Başkanımızın bizi tarafımızı ihya ettiği üzere daha önce yönettiğimiz kongrelerimiz gibi yine bu kongremizin de şeffaf, adil ve tarafsız bir şekilde yönettiğimize inanıyorum. Kamuoyunda da bu şekilde kabul edildiğini hep beraber görüyoruz. Bilindiği üzere cumartesi günü yapmış olduğumuz seçimli kongrede tarafım mazbatayı teslim etmeden önce mazbata içeriğini sayın basın mensuplarıyla ve kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. 30 Ağustos 2020 tarihli Bursaspor Kulübü Derneği Olağanüstü Genel Kurul seçimiyle göreve gelmiş olan Erkan Kamat Başkanlığındaki Yönetim Kurulu'nun görevi 5 Haziran 2021 tarihinde yapılmış olan Bursaspor Kulübü Derneği olağan seçimli Genel Kurulu ile birlikte sona ermiştir. Tüzüğümüzün 27.5 maddesi uyarınca Yönetim Kurulu tüm görev ve yetkilerini 5 Haziran 2021 tarihli olağan genel kurulda seçilmiş olan Hayrettin Gülgüler Başkanlığında Emin Adanur, Osman Uçar, Fehim Ferik, Metin Mustafaoğlu, Tamer İşler, İlker Demirtaş, Serhat Akgün, Yalçın Canbaz, Rahmi Maral, Hasan Gürler, Emrah Kılıç, Semih Hüroğlu'ndan oluşan yönetim kuruluna devir ve teslim ederek işbu tutanak tanzim ile teslim edilecektir. Yine 30 Ağustos 2020 tarihli Bursaspor Kulübü Derneği Olağanüstü Genel Kurul seçimleriyle göreve gelmiş olan ve Erol Yalçındağ, Üstün Tunalıgil, Alper Tunga Çevik'ten oluşan Denetleme Kurulu'nun görevi 5 Haziran 2021 tarihinde yapılmış olan Bursaspor Kulübü Derneği olağan seçimli Genel Kurulu ile birlikte sona ermiştir. Tüzüğümüzün 27.5 maddesi uyarınca Denetim Kurulu tüm görev ve yetkilerini 5 Haziran 2021 tarihli olağan Genel Kurul'da seçilmiş olan Erhan Öztürk, Rabia Nur Avşar, Onur Dağlı'dan oluşan Denetleme Kurulu'na devir ve teslim ederek işbu tutanak tanzim edilerek şu an huzurlarınızda tevdi edilecektir. Ben sayın basın mensupları huzurunda Sayın Hayrettin Başkanımızı huzurlarınızda tebrik ediyorum ve mazbatasını kendisine teslim etmek istiyorum. Buyurun başkanım. Şöyle tutarsanız.
Şöyle tutabiliriz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz.
Emin Bey, hayırlı olsun.
Ben de tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Hayrettin Bey, hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkan hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederiz. Çok güzel.
Ben Sayın eski başkanımıza da tüm değerli hizmetlerinden dolayı huzurlarınızda bir Bursasporlu olarak tekrar teşekkürlerimi sunmak istiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ben bir şey daha belirtmek istiyorum. Sayın Kamat ve yönetimi 9 ay boyunca hakikaten zor şartlar içerisinde mücadele etmişlerdir.
Hayrettin abi şurası, şurayı imza atacaksınız. Şurası Hayrettin Bey.
Ve Bursaspor'umuz sezon başında söylenilenin üstünde, her ne kadar arzu edilen olmasa da söylenenin üstünde bir yer almıştır. Bu konuda tüm heyet ve arkadaşlarına demin atladım sanıyorum.
Erhan Öztürk. Erhan Öztürk.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hoşgörünüze sığınıyorum.
Rica ederim. Sağ olun.
Dernekler Kanunu gereği saymanlık devir teslim tutanağı. Bunun da akabinde imzalamamız gerekiyor. Dernekler Kanunu gereği saymanlık devir teslim tutanağı, kasadaki para, bankadaki bakiye.
Daha sonra imzalanacak.
Tamam.
Onları daha sonra yaparız.
Daha sonra
Onlarla ilgili şey yok.
basın toplantımız bittikten sonra diğer prosedür işlemler yerine getirilir. Buyurun Sayın Başkanım.
Ben isterseniz önce ben konuşayım. Daha sonra yeni başkanımız son olarak konuşmacı onlar olurlar. Öncelikle 1 Eylül 2020 tarihinde göreve geldikten sonra canla başla mücadele eden, benimle beraber olan bütün yönetim kurulu arkadaşlarıma, kardeşlerime, dostlarıma çok teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler. Gerçekten zor bir görevde benimle beraber oldular. Bu kulübün çok önemli görev yapan başta Genel Müdürü Nihal Hanım ve ekibinin hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlar da bizimle beraber son derece meşakkatli, son derece görevini yerine getirecek şekilde hizmet ettiler. Onların da hakkı ödenmez. Onlardan da helallik istedim. Ben göreve geldiğim süreden sonra elimden gelen bu sıkıntılara rağmen elimden gelen her şeyi yaptım. Yaptığıma inanıyorum. Mali anlamda, hukuki anlamda, idari anlamdaki bütün düzeni Sayın Başkan ve Yönetim Kurulu'ndaki görevlendirdikleri arkadaşlar hepsi orada net bir şekilde göreceklerdir. Önümüzdeki süreçte zaten kendileri basınla ilgili devamlı bilgi vereceklerine inanıyorum. Bu konuda da onların beyanatları kabulümüzdür. Ben şimdi bununla ilgili kulübe geldiğimiz zaman görevde olduğumuz süre içinde herkes biliyor ki Bursaspor'un üzerindeki bütün temlikler, hacizler, blokeler, bütün dosyalar vardı.
Rahmetli İbrahim Yazıcı aramızdan ayrıldıktan sonra seçilen Erkan Körüstan yönetimine mazbata devir teslim töreninde Recep Bölükbaşı ile beraber ben görev aldıydım. Erkan Körüstan'a görevi teslim ettiğimiz zaman kasada 11 milyon 800 bin TL para ve o zamanki orta saha oyuncumuz Alfred Ndiaye Sunderland'e satmıştım. Aldığımız peşinattan sonra kalan 3 milyon 250 bin euro Sunderland'in teminat senetleri de Denizbank'taydı. Kulübü böyle teslim ettiydim. Söylediğim rakamlara dikkat edin, hepsi kayıtlarda var. 11 milyon 800 bin TL kasada para, 3 milyon 250 bin euro Sunderland'in teminatlı evrakları Denizbank'ta o şekilde teslim ettiydik. Temlikler, hacizler ve blokeler olmasına rağmen 9 aylık süreden sonra, tekrar söylüyorum, temlikler olmasına rağmen Bursaspor'un bağlı kuruluşlarında ve hesaplarında şu anda mevcut olan 77 bin TL Türk lirası, 447.636 Türk lirası, banka hesaplarında şube isimleri tek tek yazılı, bunları tutanak olarak imzalayıp yeni yönetime veriyorum. 41.594 bin TL, 11.472 bin TL, 148.082 bin TL, 195.279 bin TL, 5.366 bin TL, 105, 69, 464, 614, 21.460, 6.898. Bu rakamların hepsi Bursaspor'un hesaplarında kullanılabilir, açılır para 550 bin TL. Bu şekilde kulübü teslim ediyorum. Sıkıntılar, elektrik, doğalgaz, onların ödemeleri var. Allah yollarını açık etsin. Amin. Allah muvaffak etsin. Amin. Çok zorlu bir sürece girdiler. Hayrettin Bey'in arkasında Emin Bey gibi güçlü bir kardeşimizin olması yetmez. Genel kurul bu insanlara teveccüh gösterdiyse, onların yanında kahraman yöneticileri varsa o da yetmez. Bütün Bursa, Bursaspor Başkanı ve Yönetim Kurulu'nun yanında yer almak zorundadır. Yoksa bakın, açık ve net söylüyorum. Yoksa siz Emin Bey'in gücünü kullanalım. Onun da işte hayatından çalalım, işinden gücünden çalalım. Bursaspor'da gelsin görev yapsın. 3 ay sonra onu da yıldırırsınız.
Hayrettin Bey'in de gönlünü kırarsınız. Onun için o güç birliğini yaparsanız, Bursa olarak yaparsak, Bursasporlu bu arkadaşlarımızın yanında yer alırsak o zaman kulübe bir şey yapmış oluruz. Aksi takdirde daha kötü günler olur. Onun da şah damarı atar. Nereden bulaştın bu işe der, çekip gider. Ondan sonra yine kongre, yine başkan adayı, yine birilerini arama çıkarız. Olmaz. Rica ediyorum. İstirham ediyorum Bursalılardan, Bursaspor camiasından. Elinizden ne geliyorsa, en küçük esnafından 500 lira, 1000 lira ne gerekiyorsa, o para bir yerlere gider. Altyapıda 300 tane çocuk var. 20 tane hoca var. Her gün burada aş kaynıyor. Yemek lazım, su lazım, o lazım, her şey lazım. Her gün lazım. Bu kulüplerin kapısı kilidi açılıyor yani, iş yerlerimizi açıyoruz ya. Her gün bir maliyeti var buranın. Her Allah'ın günü bir maliyeti var. Lütfen bu arkadaşlarımın bu kutsal görevi üstlendiler. Tekrar söylüyorum. Allah onlara yardımcı olsun, muvaffak etsin. Bütün yönetim kurulundaki arkadaşlar onu yalnız bırakmasınlar. Gece gündüz onun yanında olun, ona moral verin, motivasyon olsun. Siz ona ne kadar yardımcı olursunuz o kadar şevkle çalışırlar. O kadar güç birliği yaparsınız. Ben tekrar o günkü genel kurulda divan başkanlık görevini yapan ve nezdindeki bütün heyeti kutlamak istiyorum.
Teşekkür ederim.
İnanılmaz bir özveri, inanılmaz bir sabır, tek tek zarflar sayılması, etmesi. Tabii herkes o kadar uzun süre katlanmaz ama bireysel olarak onlar katlandılar. Biz de demek ki bütün başkan adayları olaraktan doğru kişiler üzerinde kanaat getirdik, görev tevzi ettik ve onlar da en güzel şekilde bunu yerine getirdiler. Genel kurulda ortamın, atmosferin ne kadar güzel olduğunu, ne kadar bütünleyici olduğunu, ne kadar birlik beraberlik içinde olduğunu, insanların birbirini nasıl özlediğini herkes şahit oldu, gördü. Bu bizim için değil, bu Türkiye'nin spor vitrinine çok güzel bir örnek oldu. Her yerden telefon açıyorlar. Ya kongreler böyle olması lazım. Bu görev şimdi arkadaşlarındır. Yarın öbür gün görev başkalarının olacaktır. Ama en ahlaklı, en edepli şekilde, en doğru şekilde teslim edilmesi gerekiyor. Biz de bu görevi en güzel şekilde yaptık. Hakkınızı helal edin.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Rica ederim. Rica ederim.
Ben başlayayım.
Evet.
Buyurun başkanım.
Sizler buyurun.
Sayın Divan Başkanlarım, Sayın Basın ve değerli misafirlerim, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Sayın Başkanım Erkan Kamat'ın düşüncelerine çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun, var olsun. Özellikle Emre Bey ve ekibine dün yönetmiş olduğu Bursaspor Kongresi'ne gerçekten mükemmel bir yönetim yaptınız. Tekrardan tekrardan teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Seçimimiz oldu. Mavi pusula vardı. Sayın Emin Adaroğlu'nun desteklemiş olduğu, ben Hayrettin Gül olarak bize teveccüh gösterdiniz. Ben gerçekten çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Mükemmel bir görev. Allah hepimizden razı olsun. İnşallah başarılı oluruz. Biz buraya çalışmaya geldik. Emin Bey bizi çok çalıştıracak. Tahtayı açmak istiyoruz. Layık olduğumuz Süper Lig'e çıkmak istiyoruz. Allah bizi inşallah utandırmaz. Teşekkür ederim.
Emin Bey de belki güzel bir şeyler söylemek ister.
Estağfurullah.
Buyur kardeşim benim, gel.
Emin Bey.
Sayın Divan Kurulu Başkanım İdris Sevinç, Genel Kurul Divan Başkanım Emre Akçı, Sayın Başkanım Erkan Kamat, Kıymetli Başkanım Hayrettin Gülgüler, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli yöneticilerimiz, kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Çok teşekkür ederim.
Genel kurulda seçim ne kadar güzel geçtiyse buradaki atmosfer de o kadar, hatta daha da güzel. Sağ olsun İdris Sevinç Başkanım olayı çok güzel özetledi. Ve bugüne kadar gelmiş heyecana yeni bir heyecan kattı. Ben hepinizin huzurunda kendisine bir teşekkür etmek istiyorum ve kendim başta olmak üzere bir alkış. Çünkü Sayın Erkan Kamat Başkanım da ben hep aynı yerdeyim. Günahıyla, vebaliyle, eksisiyle, artısıyla bana göre bütün geçmiş dönem başkanlarımıza saygı duymak gerekiyor. Onlar bizim başkanlarımızdı. Bu kulübün başkanlığını yaptılar. Bursaspor'un başkanlığını yaptılar. Ben geçmişte kulübümüze başkanlık yapmış tüm başkanlarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum hepinizin huzurunda. Kulübe emeği geçen, bugüne kadar emeği geçmiş, bundan sonra emeği geçecek herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Allah izin verirse bugün itibariyle yola çıkmış bulunuyoruz. İdris Başkanımızın da dediği gibi verdiğimiz bir vaat var, söz var. Bugünden itibaren de verdiğimiz vaat ve söz için çalışmaya başlayacağız. Artık icraat koymaya başlayacağız ekibimiz olarak. İnşallah bundan sonraki süreç olarak da Bursaspor'a hayırlı olur. Hepimiz için hayırlı olur. Hepimiz hayırlı olsun inşallah.
Kapatıyorum müsaadenizle. Kapatıyorum başkanım.
Erkan Başkanıma bir çiçek takdim edelim.
Öyle mi?
Beraber.
Ha, çok tabii. Ya. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel Eminim, gel. Sayın Başkanımızı alalım arkadaşlar.
Emre Bey gelin.
Emre Bey gelin. Hakkınız ödenemez.
İdris Başkanım.
Tabii tabii. Gelin abi. Şimdi Emin Bey'in yanında böyle gelin. Sayın Başkanım.
Başkanım buradayım.
Gel şimdi Eminim, gel şimdi. Şöyle ikimiz de alsınlar o zaman. Erhan Bey gel bir şeyle veriyorsun.
Çok teşekkür ederim. Kardeşim, güzel kardeşim, sağ ol. Bunu alalım da.
Başkanım müsaadenizle kapatıyorum.
Evet.
Başkanım müsaadenizle kapatacağım.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sayın basın mensupları, mazbata törenimiz sona ermiştir. Bursa'mıza, Bursaspor'umuza hayırlı olmasını tekrar bu vesileyle diliyorum kendilerine.
Camiamız adına hayırlı uğurlu olsun.
Gösterdiğiniz ilgiye teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.